Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gene bu destelerden oynayacağız ama yani hepsinden değil. İlk önce onu söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar noob destelerini oynayacağım. E, yani öyle videoya gireyim dedim. Noob desteleri oynayacağız. Yani bu arada arkadaşlar ben bu desteleri noob diyorum diye daha bin dört yüz iki bin kupalı arkadaşlar kızmasın lütfen. Ee, gerçekten bu arada size noob demeye çalışmıyorum. Sadece yüksek kupalılar için noob kartı, kartları bunlar. Pardon lan, bunlar ne noob kartı oğlum, bunlar noob kartı falan değil. Şimdi şövalye falan da noob kartı değil. Mini Pekka oyuna başlayan her noob'un destesinde olması lazım. Bende bile var. Yani herkeste var. Yani cadı noob'ların efendisi olabilir. Barbarlar bence ama barbarlar almak istemiyorum. Onun yerine beş iksir felaket kulesi. Hmm, aslında ben burada boss haydut alırdım. Noob kartı. Kullanması çok kolay. O yüzden noob kartı diyorum. İksir golemi al almayacağım. Almayacağım. Kasırga noob kartı değildir bu arada. Kullanılması zor. Gerçekten zor. Ee, başka ne olabilir ki? Böyle bence mini Pekka'yı aldık mı? Aldık. Domuz binici. Yok, domuz binici değil. Abi noob kartı bulmaya çalışıyorum, bulamıyorum ya sabahtan beri. yüz yirmi bir kart var. Ben bulamıyorum hiçbir şey. Bence şifacı noob kartıdır. Herkes kullanıyor. Ya pardon. Her noob bir kez kullanmıştır. Valkür de öyle. Koçbaşı da öyle. Bunların üzerine klon çok güzel gider bence de. Almayacağım. Ee, bence herkes hayatında bir kez iskelet ordusu kullandı. Bu da noob kartı. Deste çok kötü oldu bu arada, şimdiden buradan söyleyeyim. Neredeyse full evrim oldu yani deste. Destede bir sürü evrimli olan kart var. Bunlardan sadece benim büyücü evrimim var bu arada. doksan dokuz ve Guan Riz diye bir adamla karşılaştık. Arkadan büyücünün evrimini direkt döndürelim. Şimdi bizim adam ciddiye alır bu hata. Ulan. Böyle bir şans olabilir mi? Allah'ın aşkına. Şu bir büyücü bıraktım, olanlara bak ya. Uy, vurdu. Çok güzel vurdu. E bizim arkadan cadı bırakmamız, mini Pekka ile kesmemiz lazım. Direkt mini Pekka ile keselim.
Pancake. Pancake, pancake. Çok vurmadı, çok güzel. Özelliği basarsa sıçtık. Özelliği basmayı akıl etseydi, yani o kadar zeki olsaydı. Evet, top elinden çıktı. Direkt şeyi sallıyorum o yüzden. Top kırıl. Kırıl aslanım, kırıl, kırıl ya. Kırıl artık. Kırıl artık. Allah için kırıl artık ya. Sabahtan belli kırılmıyor ya. Çok güzel, çok güzel. Çok. Allah kahretsin. Lan lan. Lan ya sabahtan beri olmayan kalmadı. Hadi şurada. Oy! Çok güzel denk geldi. altı iksir boşa gitti bu arada. Çok güzel. altı iksir boşa gitti. Şöyle iskelet ordusu atalım. Bir yandan prenses savunalım. Güzel iksir kârına geçtik. Zaten bence arkadan. Ya evrim büyücüyü burada kullanmak istemiyorum. Valkyrie'yi kullanabiliriz. Bu kulede bile patlamasını istemiyorum. Çok güzel. Ve buradan evrimli büyücüyü artık kullanabiliriz bence. Tam özellik basmalık yer bu arada. Ben ama basmayacağım. Ee, cadı basacağım bunun arkasına. İki taraftan da saldırıyoruz. Bakalım ne olacak. Direkt kule zaten yıkıldı. Bir yandan büyücü vuruyor. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Mini Pekka atalım. Ortadan iskelet ordusu bilinen hamleler. Çok kişi ortadan iskelet ordusunu yapar. Hadi. Çok güzel. Cadı ölmemiş lan hiç. Cadı hiç ölmemiş. Kulesi. Artık savunacağımız bir şey kalmadı. Ama yine de savunuyorum tabii ki. Sonra da bir taç alır da bir taç bile almasını istemiyorum.
Let's steal the show.
Olsun, iyi oyunu diyelim. Dur lan dur. Evet arkadaşlar, bir ilk maçımızı oynadık. Şimdi ikinci maçımızı oynayacağız. Bu sefer yani genellikle Clash... Oha! Bugün ne oluyor lan? Arkadaşlar geçen dev geldi. Bir tane dev vardı. Yani böyle hı hı diyor ya. Like atıyor böyle. Geçen o geldi. Bugün de bu, bu emoji bu arada çok toksik. Oyna oyna anlamına geliyor. Yani eğer birisi size çok dalga geçiyorsa boş yapma diyorsunuz. Öyle, öyle bir anlamı taşıyor. Baya güzel emojiler geliyor ama her gün ha. Ben bu emojiyi falan çok seviyorum. Bak inşallah şu emoji de gelir ya.
Artık kalp atacağım ya. Yeter. Neyse arkadaşlar. Şimdi de genellikle on beş bin kupa üstü kişilerin oynadığı, yani genellikle oyunu çok iyi bilen, destesini falan maxlayan prolardan bahsediyoruz. Direkt onların destesini yapacağım. Şimdi onların destesini yapacağım. Ben bir tane çok güzel deste biliyorum arkadaşlar. Yani büyük kupalı adamlardan çok güzel bir deste biliyorum. Direkt anlamışsınızdır zaten şu an. Bence şu an anladınız. İnşallah yani diyelim. Son bir tane şey daha bulmam lazım. Ee, iki tane şey. Alev topu. Deprem. Çete var mıydı lan bu destede? Son bir şey. Bu destede son bir şey vardı, unuttum ama. Neydi ya? Şövalye miydi? Toptu. Bence toptu bu arada. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar bu deste küreselde böyle eskiden oynanılan bir desteydi veya yüksek kupalı arkadaşlar genellikle bu desteği oynar. Bu, bu sadece bu evrimler var. Yani destede üç evrim var. Neyse genellikle bu desteği oynarlar ve gayet severler bu arada. O yüzden yani ben de bu desteği seçtim. Mezarlık destesi de seçebilirdim. Ondan sonra elektro dev destesi de seçebilirdim. Yıldırımlı, yavru ejderli falan. Ama bol şans diyor, bol şans diyelim. Bugün ya, ya, abi konuşamıyorum. Karşımıza gelen rakipler çok terbiyeli Allah için. Eskiden anasını satayım tokmak emojisi falan attırıyorlardı bana. Neyse emojileri kapatacağım bu arkadaş için. Yani elim emojilere gitmesin. Çok güzel tomruk. Hiçbir şey yaramayan tomruk ama. En azından elimde tuttuğumu anlasın. İskeletleri bölelim. Desteği döndürmüş olalım. Abi. Bir şey söyleyeyim mi? Alev topu atılır. Şu ana kadar. Abi çok kötü attık alev topunu, biliyor musunuz? Deprem atsak daha iyiydi. Neyse. Neyse. Ya abi atıcıya doğru iksir golemi bırakıyorsun. Bu nasıl bir fantazi? Bu adamın dartı var. Abi böyle bir şey olamaz. Söylediğim direkt çıkıyor.
Okçu kraliçeyi önden bırakıyorum çünkü iksir golemi tanklıyor. Özelliği bu arada basalım. Yani belki bir ihtimalle depremi basacağım. Çünkü mezar taşı gelebilir. Uy, çok güzel. Harika bir deprem ama yaşlı cadıya da öyle hamle yapılmaz ya. Neyse, kraliyet paketi. Güzel paket. Ben oradan korktum gerçekten. Şimdi buraya bir tomruk at yeter. Ama burada yetmez. Dur, ana kule aktivitasyonu yapacağız söz. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Biz, elimizde eksik iksirimiz yok. Şöyle yaparız. Bekleyin. Uhuy, çok güzel. Rakipten daha az vurduk bu arada. Ve ona rağmen hani sıçtık neredeyse şu an. Bir ruha ölmez ki o. Bir. Bir. Fena değil. Tomruk attım. Artı var. He. Fazla iksir harcadı bence. O yüzden direkt kraliyet artı şeyi harcadı. Ana kulemiz açık olduğu için nasıl? Allah kahretsin. Şöyle bir alev topu gönderilir mi gönderilir. Güzel. Şimdi o taraf o kadar önemli değil. Buradan daha çok hasar yemişiz. Şurası daha önemli. Evet, topu da basıyorum önden. Artık kraliçeyi şöyle koruyorum. Allah, çok ters köşe olduk. Direkt depremi basalım. Yani burada güvenli kalsın. Kraliçenin özelliğini unuttuk. Artı tomruk basalım şöyle. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadık yani. Hiçbirimiz. Evet, alev topunu salladık. Hayır. Vurma yeter. Yeter. Paket. Kraliçe yetiş. Hayır, sekecek. Çok kötü. Aa, vurmadı. Aa, vurdu ya. İskele. Oy, çok güzel hata geliyoruz. Mezar taşı tahmini yapayım mı? Gel bakayım. Nasıl ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Neyse tamam, aldık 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 aldık. Zorlama kıçını sikeyim. Zorla. Zorlama orospu, zorlama zorlama zorlama. Neyse, bu adam iyilik yapmıştı. İyi oyundu diyelim. Abi bak, adam bir de kaderi zorluyor ya. Abicim iksir golemi oynuyoruz. Kaderini zorlama ya. Ne çıkacak acaba?
Ben niye ne çıkacak acaba dedim. Belliydi böyle bok gibi şey çıkacağı. Neyse arkadaşlar, son bir tane maç daha kakıştıramam bence. Bir tane yetenek, bir tane noob, daha doğrusu bir tane noob, bir tane ise gerçek küresel destesi yaptık. Son bir kez bu desteğiyle oynamak çok canım çekiyor ama uzun video olmasın, sonra izleyemezsiniz belki. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz deyip bay bay arkadaşlar. Şu an videoyu on üç dakika yapmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada bir şey duyuru yapacağım. Klana katılmayı unutmayın. Üçüncü kez söylüyorum. Klana sadece bir kişi katıldı. O da zaten anında klandan ayrıldı. Balıkçı çıkmış bize en son. Ve hiç kullanmamışız. Yani Tokmak emojisi evet beş gün önce falan geldi daha. Yeni yani. Evet böyle. Neyse arkadaşlar, klana katılın. Görüşürüz. Bay bay.